Topraklar, metaller, ağaçlar, herkese merhabalar. Yapım aşaması tamamlanmak üzere olan Lavinia Mutfak'tayız bugün ve bakalım bir dükkanda Feng Shui nasıl oluyormuş? Feng Shui için iki önemli olguya ihtiyacımız var. Birincisi binanın yaşı, ikincisi ise konumu. Binanın yaşının iki bin dört sonrasında olduğunu öğrendik. Çünkü Feng Shui'ye göre yirmi yıllık döngülerimiz var ve ona göre de burası şu an sekizinci dönem evi. O zaman bir de yönüne bakalım dedik ve dışarıda pusulamızla yönünü belirledik. Bu durumda bir haritamız şimdi artık karşımızda. Buna göre bakalım harita neler söylüyor. Dükkanımızın ön yüzüne baktığımız zaman kesinlikle doğu tarafındaki cephesi, buradaki vitrin. Ama asıl dükkanın giriş kapısı güneyde. Lütfen bunu kendi evlerimizde de karıştırmayalım. Evimin yüzü mutlaka giriş kapısı mı diye bana çok soruluyor. Ancak burada olduğu gibi asıl bizim resmini çekmek istediğimiz, göstereceğimiz, reklamını yapacağımız taraf dediğimiz yerler bizim için önemli alanlardır. Merhabalar Uğur Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Merhabalar Ceren Hanım. Çok teşekkür ederiz.
Yeni dükkanınız size bol bereket getirsin. Bunun için Feng Shui de yapacağız şimdi.
Evet.
Benim burada ilk fark ettiğim şey, burası sizin ilk satış alanınız. Yani burada bizim çok değerli, en pahalı ya da en renkli e, şeyleri e, teşhir etmemiz lazım. O yüzden burada olduğu gibi e, dağınıklık olmayacak. Aksine ilk gelenin dikkatini çekeceği ve alacağı yerler. Burada ateş elementi dediğimiz kırmızı, mor, bordo, turuncu renkler lazım. O yüzden de keşke o duvar burada olsaymış, bu duvar orada olsaymış dedim.
Yer değiştirelim.
Evet, neyse onu da yaparız sonra. Şimdi Feng Shui'de bizim için iki tane çok önemli yıldız var. dokuz rakamı ve bir rakamı. dokuz tam girişte yan tarafta ve dolayısıyla orada kırmızı, mor, bordo, turuncu gibi renkler kullanacağız dedik zaten. Sonra da bir var, o sizin masanıza gelecek. Ama oraya gelmeden önce tam şu ara bizim için beş dediğimiz kötü, talihsiz bir olayı temsil ediyor. O yüzden burada siyah, beyaz, gri, füme gibi metal elementlere ihtiyacımız var. O yüzden bana sorarsanız buradaki kırmızıları alıp o tarafa yerleştirelim ve buraya çatal bıçak setlerini koyalım. Çünkü burada metal olması sizi daha iyi, pozitif bir şekilde destekler hale getirecek.
Olabilir.
O zaman o metalin sıkıntısından kurtulduğumuzda, çünkü kırmızıyla onu aktive ediyoruz. Burada hem bereket gelecek hem birikim yapabileceksiniz. Talihsiz olaya uğrayamayacak.
Anladım. Bu değişimi sağlayabiliriz.
Tamam, süper. Uğur Bey, valla tebrik ederim. Çok güzel bir dükkan olmuş. Ee, bereketli, bol, sağlıklı, keyifli geçsin burada günleriniz.
Teşekkür ederiz.
Burayı açmak nasıl aklınıza geldi? Nereden geldiniz buraya?
Ee, şöyle İstanbul'dan geliyoruz biz. Ee, belli süredir bir pazar araştırması e, yapıyoruz, yaptık.
Bu araştırmalar sonucunda yani İstanbul'da da toptan ve parakende olarak devam eden bir işimiz vardı. Onu buraya taşıma kararı aldık. Ee, sonuçta buradayız.
Harika.
Buralara kadar geldik.
Gerçekten güzel. Sizin Çin astrolojisi haritanıza baktığım zaman da toprak element yani seramikle ilgilenmek e, sizin haritanızı besleyen, rahatlatan bir durum. E, o yüzden aslında iyi olmuş ve muhtemelen de burada gerçekten iyi paralar kazanacaksınız olarak görüyorum. Çünkü Feng Shui'sine bile baktığımda e, ufak tefek eksiklikleri var. Onun dışında mesela bizim için patron masasının bulunduğu yer, yani kasanın olduğu yer çok değerli ve önemlidir ve siz de en mükemmel yıldıza koymuşsunuz. dokuz dediğim girişteki o kırmızı mor bordoları yaptıktan sonra buraya da belki bir balık olabilir, bir su şelalesi olabilir, bir hareket getirmemiz lazım. Mutlaka arkanıza bir saat asın, akrebi yelkovanı olan. Çünkü burada bir var. Bu ne demek? Siz uyurken bile paranız artacak, işleyecek, hareket edecek demek.
Ne güzel bir şey.
Bu güzel bir şey kesinlikle. Doğru konumlandırmış olmanız da bana şunu gösteriyor. Yani buradaki birçok hareketi aslında siz almaya hazırsınız. Bu topraktan bereketi almaya hazırsınız gözüküyor.
Çok başarılı.
Hadi bakalım, hayırlısı. Peki burada satışınızı hangi kitleye yapmak istiyorsunuz?
Şimdi şöyle, biz Horeca sektörüne hizmet vermekteyiz ama Horeca sektöründeki oteller, restoranlar, kafelerin haricinde e, parakende olarak e, bir çadırımız mevcut.
Hı hı.
Outlet olarak. E, orada da daha indirimli ürünler e, parakende ev kadınları için çadır yaptık. Yani to- genelde toptan üzerinden gidiyor bizim e, işlerimiz ama parakende e, ağırlığımız da mevcut. Yani hem toptan hem parakende ikisini bir arada e, yönetmek istiyoruz burada. Bunun için bir hem iç kısım genelde toptan, dış kısımda da parakende e, çadır mevcut. İkisini bir harmanlayarak e, İzmit bölgesine, yani Yalova'da, İzmit'te, Sapanca e, bölgesine de hizmet vereceğiz.
Anladım, harika. Ee, o zaman bunun için size tavsiyem, şimdi burası sizin para birikiminiz, yeriniz olduğu için arkanızda bir logonuz olsun.
Hı hı.
Feng Shui açısından saat ve logoyu oraya eğer iliştirirsek e, sizin hem perakende hem de toptan satışlarınız için çok büyük bir etkisi olacak.
Hı hı. Şu an, şu an e, kurulum aşamasının yüzde seksenini tamamladık. Bir yüzde yirmilik bir eksiğimiz mevcut. Bunların e,
Zaten en sevdiğim alan, hatta hiç başlamadan girmeyi seviyorum ki hep beraber tasarlayalım burayı, hep beraber boyayalım edelim diye. E, ama bu aşamada da yardım edebiliyoruz. O yüzden e, geç kalınmış değil. E, tabii duvar boyasını biraz karışmak isterdim, ayrı mesele ama <laughs> hayır, <laughs> aman diyeyim, hayır.
komple turuncu mu yapalım burayı bari?
E, ama şimdi malzemelerin yerlerini doğru yere koyarak da size bunun e, başarısını sağlayacağız.
İnşallah. Bu farklılığı inşallah en kısa sürede E,
Çok hızlı göreceğinizden eminim. Çünkü iki bin yirmi üç sizin yılınız Çin astrolojisinde.
İnşallah.
O yüzden ben bayağı umutluyum burada.
İnşallah.
E, masamızın hemen yanına baktığımızda üç ve sekiz var. Yani tam bizim vitrinimiz, herkesin gelip gördüğü e, ve ilgilendiği yer. Burada kırmızı, mor, bordo, turuncu gibi, yani şu küçük yerimizde kırmızı, mor, bordo gibi renkler kullanacağız. Bu tarafta olabilir ama bu taraf daha toprak elementi isteyecek, metal elementi isteyecek. Bu ne demek? Evet, burada da çatal bıçak sergileyebiliriz ama burada mutlaka seramik yoğunlukta olmalı. E, toprak element dediğimiz bej renkler, sarı renkler yoğunlukta olması lazım. Hemen yanına baktığımda ise sizin kıpkırmızı tencereleri koyduğunuz yerde yangın felaketimiz var maalesef. O yüzden onları oradan kesinlikle kaldıracağım. O tencereler bu tarafa, e, o tarafa da siyah, beyaz, yeşil gibi, hatta bu hasır lambaları o tarafta daha çok sergilemek, daha fazlalaştırmak sizin için daha bereketli ve uyumlu olacak. Ama oraya mutlaka köşeye tam on üç adet su içinde bambu da koymamız gerekiyor.
Zaman içerisinde bu değişiklikleri yapacağız.
Şu on üç bambuyu koyalım da <laughs> değişiklikler geç kalabilir.
Ama anladığım kadarıyla kırmızıyla turuncuyla bir derdimiz var yani.
Şimdi kırmızı ve turuncu çok aktive eden bir şey. O yüzden de onları çok pozitif alanlara koymak istiyoruz.
Hı hı.
Eğer yanlış yere koyarsak bu sefer talihsiz olayı, skandalı, hastalığı tetikleyebiliyor. O yüzden onların olmasındansa dengeye getiriyoruz. Aksine o kırmızılar daha çok satış yapabileceğimiz, daha çok göze gelecek yerlerde olmasını tercih ediyoruz.
Evet.
Şimdi bulunmuş olduğumuz yer yedi dediğimiz bir yıldız. O yüzden de burada kırmızı, mor, bordo, turuncu gibi ateş elementini temsil eden renkler olmayacak. Hangi renkler olacak? Mavi, yeşil, kahverengi ve ahşap dediğimiz mobilyalar olacak. O yüzden de bu vazolarımız harika. Buraya biraz daha aydınlatmalarınızla, çünkü onlar da çok güzel bir ağaç elementini temsil ediyorlar. Bu köşeyi detaylandıracağız. Bu tarafa geldiğimizde ise yine kaşıklar, çatallar, bu setleri kullanmaya devam edebiliriz. Bunlar çok güzeller, bayıldım.
Evet, bunlar yeni serilerimiz.
Nedir özellikleri?
Yani geri dönüşüm malzemelerinden e, üretilmiş olmaları.
Wow, çok güzel.
Yani normalde porselende bir yenilik bu. Çok kullanılan bir teknik değil.
Bir de sanırım şuradaki ürünlerinizde kenar çıtlama özelliği var.
Evet, kenar çıtlama garantisi veriyoruz. E,
Bunun ne demek olduğunu söyleyeyim bu arada. İlk başta duyduğumda kenarları çıtlıyor zannettim çünkü. Çekiçle bile vursanız kırılmıyor demekmiş.
evet, çivi.
Çok güzel.
Evet. Yani fuarlarda bunu yapıyoruz zaten. Yani ürünler ürünle birlikte çiviyi yani ahşap masaya veya herhangi bir yere çakabilirsiniz.
Harika. Vallahi ben onları yedi bölgesine istiyorum. Çünkü mavi, yeşil, kahverengi renklerimi buldum. Bir yer değişikliği yapalım isterseniz. Ne dersiniz?
Olur olur.
O zaman hadi bakalım hep beraber girişiyoruz.
Mantıklı.
Evet, dükkanın neredeyse her yerini değiştirdik. Ne renk nerede olması gerekiyorsa tek tek ellerimle yerleştirdim. Ondan sonra ve şurada görebilirsiniz, burada metaller, beyazlar, siyahlar çoğunlukta olmalı demiştik. Bu tarafta ise kırmızılar, morlar, bordolar demiştik. Bunların hepsini artık not ettiler. Özellikle vitrin tarafımız çok tatlı oldu. Bu renkler, değişiklikler ne işe yarıyor? Tabii ki de buraya daha fazla bolluk, bereket, para çekmek için, sağlığı kovmak, skandalı yollamak için. O yüzden bunlar çok kıymetli ve değerliler. Bir Feng Shui'nin daha sonuna geldik. Eğer siz de Feng Shui yaptırmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.